Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben güneş yapıyorum ama daha bitmedi. Çok güzel olacak. Şöyle böyle böyle kareler yapacak. Bakalım güzel olacak. Ya da çiçeğe benzer ya da hiçbir şeye benzemez arkadaşlar. Ben size güveneyim de zaten bir şey olmaz zaten.
Ben ne yapıyorum Ada?
Babam da burada oyun oynuyor. Biz de <laughs> sabahtan beri ona kızıyoruz. O da dinlemiyor bizim sözümüzü.
Ada ben ne yapıyorum kızım? Benimkini de anlatır mısın?
O da şu anda gördüğünüz gibi şemsiye yapıyor. Bakın arkadaşlar.
Şemsiye yapacağım. Böyle bu yuvarlak kestik. Bunu ölçüyle kestim. Kırmızı renge boyadık. Bunu şemsiye yapacağız. Şimdi devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Babam şu anda gülüyor ama ben de hoşlanmam gülmesinden.
Baban sanal alemde yaşıyor kızım.
Kanalın ismi ne?
Baba sussana ya, kamera çıkıyor.
Tamam.
Ada babana bir şey söyleme. Bizim kanalımız seni ilgilendirmiyor.
Yok söyle ya, bak bizimkiler de takip edecekmiş seni.
Öyle mi?
Evet.
Adalina Öncar. <laughs> Henüz bir isim bulamadık.
<laughs> Henüz isim bulamamışlar arkadaşlar. Şu anda Adalina Öncar.
Bence ben çiçek yapacağım anne.
Kızım konuş. Bak kamerada arkadaşlar seni izliyorlar.
Arkadaşlar ben ya da karar veremedim. Ben çiçek yapacağım.
Ben bunun tamamını boyadım şimdi.
Altı isteyen var mı arkadaşlar?
Bu kalemle. Şöyle kalemimizi koyuyorum. Şimdi makasımızla böyle kesme işlemi yapacağız. Şimdi şurada bir tane merkez noktası belirledik. Değil mi Ada?
Evet.
Şimdi oradan böyle kesiyoruz. Kestik. Şimdi bunu katlaya katlaya gideceğiz. Evet. Şöyle ortadan ikiye böyle katladık.
Bunu elle
Sonra bunu bu şekilde katlayarak gidiyoruz değil mi Ada? Evet. Şemsiyemizi
Burası
katlayarak gidiyoruz.
Dipçik var mı bunda?
Anne şunu bir boyar mısın? Benim için.
Bir dakika kızım. Boyayacağım. Bir saniye. Bir dakika. Şimdi bu şekilde katlayarak geliyoruz. Şemsiyemizi yapacağız. Adacığım bunu bu şekilde boyarsan bitirmiş olursun. Sıkılmana gerek yok. Böyle sabırla boyayacaksın. Tamam.
Anne ne tamamı ya?
Evet. Şöyle. Evet. Şemsiyemizi katladık bu şekilde. Sonra bunu böyle içe doğru şu şekilde içe doğru yapıştıracağız.
Üst taraftaki yerler var ya. Bak şurada şey var.
Buradan kanatlarını tutup şemsiyemizi tamamlamış olacağız arkadaşlar.
Drop var bak orada. Drop'ta atan var mı? Ben niye göremedim ben bunu?
Evet. Buradan yapıştırıcı süreceğiz. Şuradan piritimizi alıyoruz. Şuraya, şu kısma yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet.
Hacı Tahtepede de adam var.
Tamam.
Arkadaşlar.
Şu şekilde yapıştırdık.
Kaçıyor.
Evet.
İki kişi. Drop'u kesiyorlar.
Şimdi yaptık. Şemsiyemiz bu şekilde.
Düşmüyor, düşmüyor, düşmüyor.
Altına da şöyle.
Anne bak.
Burada tavşanımız da var. Az önce yapmıştık bunu Ada ile beraber. Tavşan. Bunu kalemlerinize takabilirsiniz bu şekilde. Ada.
Gördüm.
Kahve geldi.
Hı.
Bu şekilde şemsiyemiz hazır. Şemsiye yaptık.
Ya ben bir şey yapacağım. Ya hadi hiç.
Sen ne yapıyorsun adacık?
Ben de çiçek yapıyorum.
Daha önce yapmış olduğumuz, bu da Adalina'nın yaptığı kitap ayracı.
Ben de zaten küçük kalem aldım.
Benim yaptığım kitap ayracı nerede?
Bunlar da
Burası kalem dolu. Evet, bu da benim yapmış olduğum kitap ayracımız. Böyle. Bununla eğleniyoruz yani. Adacığım, veda etmek ister misin? Hoşça kalın ne?
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.
Ne o?